Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti bütün mümin kardeşlerimizin ve şu anda bizim mukabele yaptığımız kardeşlerimizin ve bizi dinleyen kardeşlerimizin üzerine olsun. Yüce Mevlam geçmişlerinize rahmet etsin, gününüzü hayırlı eylesin. Kısa bir konu sadaka vermekle alakalı kısa bir konu kardeşlerimiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Huz min envalihim sadakaten tudahhiruhum ve tuzekkihim biha ve salli aleyhim inne salateke sekenun lehum vallahu semi'un alim. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerimiz, Tevbe suresi 103. ayet-i kerimede dün okuduğumuz Tevbe suresi, bugün de okuduk mu? Bugün de okuduk. Evet, bugün de okuduk. Bunun 103. ayet-i kerimesinde onların mallarından onları kendisiyle arındıracağın ve temizleyeceğin bir sadaka, yani zekat, sadaka zekat aynı. Al ve onlara dua et. Çünkü duan onlar için sükunettir. Onların kalplerini yatıştırır. Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir buyuruyor Yüce Mevlamız Tevbe suresinde. Kıymetli kardeşlerim, <clears throat> sadaka bir şahsın ihtiyaç sahiplerine Allah rızasını gözeterek sevgi ve merhamet duyguları ile verdiği şeylerdir sadaka. Şeylerdir. Yani sadece para pul değil. Her şey. <clears throat> Sadakanın bu anlamda Kur'an-ı Kerim'in değişik yerlerinde kullanıldığını görmekteyiz. <clears throat> Sadaka insanın kalbini temizler, Yüce Mevla'nın rızasını celbeder, malımızı kirden, beladan muhafaza eder. Nitekim bu ayette ilk etapta Peygamberimize hakikatte tüm insanlara hitaben verilen sadakaların temizleyici olduğu anlaşılmaktadır. Vereceğimiz sadakalar Allah katında hatalarımıza, günahlarımıza kefaret olacak ve onları temizleyecektir. Bunu unutmayalım. İşlediğimiz günahların bağışlanması için sadaka vermeyi bir alışkanlık haline getirmeliyiz kardeşlerimiz. Efendim her gün verebilirsek verelim. Haftada bir mutlaka verelim. Olmadı ayda bir verelim. Verelim, sadaka verelim. Maaşımızı alınca verelim. Velhasıl verelim. Çünkü bu ayet insanın tövbe ettikten sonra sadaka vermesinin onun yararına olacağını ifade etmektedir kardeşlerimiz. Tövbe ettik de tövbemizin kabul olması için tövbemizin hani kabul olması, kabul oluyor tövbemiz de oldu ki daha sağlam olur. Sadaka verirsek Allah Teala bizden memnun kalır. Tövbemizi de kabul eder inşallah. Öyle düşüneceğiz inşallah. Sadaka ve doğruluk <clears throat> aynı kelimeden türemiştir kardeşlerimiz. Buradan anlıyoruz ki Allah rızası için sadaka vererek fedakarlıkta bulunan kişi imanın doğruluğunu ispat etmektedir. Nefislerimizin manevi kirinin temizlenebilmesi, Allah katında mükafatlarımızın çok olabilmesi ve de malımızın bereketi için sadaka vermek gerekir. Kardeşlerimiz, bu durumlar gerçekleştiği zaman iç huzurumuz sağlanacaktır. Huzurlu olacağız. Efendim <clears throat> Allah bizlere birilerine iyilik ettiğimiz için huzur verecektir, mutluluk verecektir kardeşlerimiz. Bunu unutmayalım. Sadaka verene dua etmek ayet-i kerimenin gereğidir. Duada huzur ve sükunet verir insanlara. Kalbin mutmain olmasını sağlar. Bu özellikte olan bir insan da korku ve sıkıntı gibi şeylerden uzak kalır kardeşlerimiz. Sadakası verilen mal bereketlenir. Allah katında değerlenir kardeşlerimiz. Bu konuda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyuruyor. Allah sizden birinin tayını yetiştirdiği ve geliştirdiği gibi, yani at yavrusu, tay, yanlış anlaşılmasın. At yavrusu, tay var ya, küçük at yavrusu. İşte o nasıl büyüyüp geliştiriyorsanız, onu büyütüyorsanız diyor, Allah sizden birinin tayını yetiştirdiği ve geliştirdiği gibi sadakası verilen malı da aynı şekilde geliştirir, büyütür. Hatta dağ gibi yapan bu şekilde söylüyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için sadakalarımız, küçük olan sadakalarımız büyür kardeşlerimiz. Bunu unutmayalım. Malımızdan fakirin, gücü yetmeyen insanın hakkı vardır. Mallarımızda bunu unutmayalım. Sadakayla bu insanların hakkını ödemiş oluyoruz. Bunun yanında vereceğimiz sadakayla bu insanların gönlünü alıyoruz. Olabilecek kıskançlık ve düşmanlık duygularını temizlemiş oluyoruz. Ve sadaka manevi olarak malımızı temizliyor kardeşlerimiz. Çünkü fakirin hakkının verilmediği, dulun ve çaresizin, yetimin duasının alınmadığı mal bir anlamda kirli sayılıyor kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerim, şöyle sonuçlandırıyoruz dersimizi. Ayet-i kerimeden anlaşabileceğimiz gibi bu konuda şunu anlıyoruz. Biz sadaka verirken aslında kendimize iyilik yapıyoruz. Biz sadaka verirken aslında kendimize iyilik yapıyoruz kardeşlerimiz. Sadaka ile malımız bereketleniyor, kalbimiz huzur buluyor, hayır dua kazanıyoruz. Vereceğimiz sadakalar günahlarımıza kefaret oluyor. Bütün bunlardan sonra karşımızdaki insanlar vereceğimiz sadakalardan yararlanıyor. Dinimizin öğretilerinin yüceliğini bundan anlıyoruz kardeşlerimiz. Ve bakın şimdi sadaka verme zamanı. Akrabaya, eşe, dosta ama önce depremde vefat eden, depremde zarar gören, depremde de kardeşlerimize ve yine depremde zarar gören kardeşlerimize mutlaka yardım edelim. Kardeşlerimize onlara sadakalarımızı, hayırlarımızı, fitrelerimizi, fidyelerimizi yollayalım. Bu kardeşlerimize destek olalım. Onlarla beraber olalım, birlik olalım. Unutmayalım ki bugün onlara, yarın bize. Bunun şeyi yok yani. Onun için dikkat edelim. Onun için sadakalarımızı mutlaka zekatlarımızı verelim kardeşlerimiz. Yoksa bunun sorumluluğu ağır olur. Bunun altından kalkamayız. Allah hepinizden razı olsun. Gününüz hayırlı olsun kardeşlerimiz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Teşekkür ediyorum bu soğukta bizi dinlediğiniz için. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.